Arkadaşlar 160. sayfadayız. Buradaki alıştırmalarda bize bir örnek verilmiş. Önce isim sonra da şehir yani memleket verilmiş. Bizden öncelikle nereli olduğunu sormamızı söylüyor. Sonrasında da cevabı vermemiz isteniyor. Min eyne ente ya Salih. Burada yazan ismi buraya ekliyoruz. Min eyne ente ya Salih. Nerelisin Salih? Ene min İzmir. Evet, burada yazdığı gibi cevap vermemiz isteniyor. İzmirliyim. Aynısının bir de müennesi sorulmuş arkadaşlar. Mesela Merve ve Bursa verilmiş. Min eyne enti ya Merve? Ene min Bursa. Nerelisin Merve? Bursalıyım diyor. Şimdi burada aynı şekilde bize isim ve şehir verilmiş. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Yukarıdaki örneğe bakarak sorumuzu soracağız. Min eyne ente ya Murad? Ene min Kars. Bir de müennes kısmına bakıyoruz. Hadice ve Manisa var. Min eyne enti ya Hatice? Ene min Manisa. Şimdi arkadaşlar bu şehir isimlerini hani Arapçaya uyarlamıyoruz. Hangi dilde nasıl okunuyorsa o şekilde biz de okuyoruz. Yani burada Manisa yazıyor ama biz buna Manisa diyeceğiz. İrfan ve İstanbul verilmiş arkadaşlar. Min eyne ente ya İrfan? Ene min İstanbul. Nurcan ve Adıyaman verilmiş arkadaşlar. Sorumuzu soruyoruz. Min eyne enti ya Nurcan? Ene min Adıyaman. Evet, diyor ki burada el an ca'e devruka. Şimdi senin sıran geldi. Biz kendimiz örnek bulacağız arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yazalım. Min eyne ente ya Arif? Ene min Van. Müennes kısmı içinde bir tane örnek yazıyoruz. Min eyne enti ya Nur? Ene min Aydın. 161. sayfadayız şimdi de. Burada şimdi o nereli diye soracağız. Ahmet ve Küveyt verilmiş. Min eyne Ahmet? Ahmet nereli? Şimdi bakın. Üçüncü şahıs için soruyoruz. Cevap olarak da huve min el Kuveyt. O Kuveytli. Aynısının bu sefer müennesini soruyoruz. Kerime ve Suudiye verilmiş. Min eyne Kerime? Hiye min Suudiye.
Evet, şimdi Halid ve Irak için yapalım. Min eyne Halid? Huve min Irak. Huve minel Irak. Arkadaşlar burada elif lam takısını yazmadım. Siz şuna göre yapın örneğinizi. Bakalım. Amine ve Suriye. Min eyne Amine? Amine nereli? Hiye min Suriye. Evet arkadaşlar, burada da Semir, Yemen, Muna, Katar örnekleri var. Hemen uygulayalım. Min eyne Semir? Semir nereli? Huve min el Yemen. Min eyne Muna? Muna nereli? Hiye min Katar. Evet, şimdi yine bizim sıramız geldi. El-en şimdi demek. Ca'e geldi. Devruke sıran. Senin sıran. Min eyne Ali? Huve min Suudiye. Min eyne Fatıma? Hiye min Kudüs. Evet arkadaşlar, örneklerimizi bu şekilde yazdık. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.